Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, admin kodları vereceğim size. Admin kodlarını şimdi yazıyoruz. Hani sistem. Arkadaşlar birincisini şimdi yazacağız. Bekleyin arkadaşlar. İki dakika. İki dakika bekleyin. Ne oldu ya? Kaldım burada. Ah. Kaçmak için on iki kullan. on iki. İşte ya son buradan kurtulalım. O, N, E, C. Arkadaşlar burada kurtulmak istiyorum. Yes be. Şimdi kesemiyorum. Karakterimi e, sıfırlıyorum ve ölüyorum. Ne oldu bana? Heh. Arkadaşlar birinci videomuzda ne yazacağız? Laser Ace. L A S E R E S E. Şimdi bakın, gözlerimden lazer akıyor. Kimse istediğim gibi vurabilirim. İşte ikinci kodumuz diyelim mi? Bak bunu yandıracağım şimdi. Ya kaç kaç. Gel lan buraya. İşte bu arada iki gözümden de çıkıyor. Aa, buraya gel lan. Lan! Koş koş koş. Arkadaşlar koşun. Arkadaşlar işte arkadaşlar ölmememizin iki buraya fufu yazıyoruz. Bak şimdi bak ölmeyeceğim. Bak, koruma altındayım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar bak. Bu ne ya? Ya. İşte burada ne alalım? İnsanları öldüreceğim. Lazer Ace'den kurtulmak istiyorum. Yönetici yazıyoruz şimdi buraya. Y A N E T Şöyle yönetik. Olacak mı? Neyse. Olmadı mı? Olmadı ya. Ha. Şimdi ban yiyeyim. Kimseye ban yemek için. Arkadaşlar ban yazacaksınız. Sadece ban yok. Arkadaşlar sonra ban yazacağız. Hmm. Bak ban geldi. Kimseye ban oldu. Bak bunlara ban oldu. Aa, bak. Hepsini öldürdüm. Kimseye ban yapıyorlar bunlar. Ha ha ha. Gidin lan. Tüfekle vururum. Vallahi vururum. Vallahi vururum. Vallahi vururum ha. Nereye gittiler lan bunlar? Aa, sonmuş. Buraya gel. Buraya gel, tüfek vuracağım. Çok çok canım kaldı. Ee, öldürdüm. Ee. Arkadaşlar bu göz çok kullanıcı. Bak yine öldüreceğim. Ben bu gözü çok kullanıyorum. Mesela yani. Mesela bu, bu göz ben çok. Şimdi flea yapacağız bak arkadaşlar. Flea biliyorsunuz. Ona göre pop yazacağız. Biraz ee, gülebileceksiniz. Pop, pop yazıyorsunuz. Arkadaşlar bakın şimdi olacak. Yanımdakiler de öldü. Peter öldü. Şimdi Flea yazacağız. Flea'nin hilesini e, bakmak için bak buraya bakın. Flea. Peki Flea ile görün nereye gireceğim arkadaşlar. Ee, bunları tabii ki yapacağım. Yapıyorum. Sıçma sıçma. Şimdi bu gideceğiz. Bak arkadaşlar bakın. Gireceğiz. Okay. Speed'i arkadaşlar bin yapacağım. Bin. Burada speed bin olmalı. Ona göre bak girdik. Nereye gittik lan biz? Lan ne oldu? Arkadaşlar speed'i bin yapmayın. yüz yapın. Normal oluyor. Normal. Normal iyi ama. Ama bro. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dokuz. Böyle yazarsanız oyun bug'a girecek.
Aa, on bin. En çok on binmiş. on bin yaptım ben. Ya amkın, biz neredeyiz? En hızlısı on biniymiş arkadaşlar. on binle V I P'a girmeye çalışıyorum. Benim duygular. on bin hızlı V I P'a girmek. V I P nerede? Arkadaşlar kendimi öldürdüm. Arkadaşlar ben neredeyim? Al ne oldu? Ah. Speed bin yok. Hadi lan yüz yapalım. Neyse yüz daha güzel. Okey. yüz yok. Biz biraz az oldu. İşte biraz V I P'a girmeye çalışıyoruz. V I P nerede? V I P, V I P. V I P tam üstünde. Git lan. Ya V I P nerede? Ben neredeyim? Ay girmiştim. Girdim çıktım. Arkadaşlar V I P'a girdim. Gördünüz bakın. Şimdi V I P'dayım. Ama burada bir şeyler basmıyorsunuz. Basınca bak alamıyorsunuz. Normal siz girmek girmek hattına girebilirsiniz ama böyle. Ee, üstündeki şeyleri çıkartabilirsiniz. Ben çıkarttım. Laser is. Laser istiyorum, evet. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Başka oyuna girince devam ederiz. Arkadaşlar imkansız cam köprüye giriyoruz. Kalkmalar oyunu. Ve giriyoruz. Sincap atlıyor. Bu arada karakterim nasıl? Puan verin on üzerinden kaç? O sırada seyirciler. Bok gibi olmuş. beş bin beş yüz elli T L var. Ee, ne yapacağım? beş otuz Robux bak. Ben ne yapacağım otuz Robux'u verip bir tane o şey. Mağaza. Mağazaya bakacağım. Ben istesem arkadaşlar bunu alırım. Ama almak istemiyorum. dört bin param gidecek. Soğun ee, alayım lan. iki bin mi? Ya bu dört binmiş. Allah Allah Allah. Gidiyoruz arkadaşlar. Avatar yapalım mı? Bence avatar yapıyorum. Ben, ben avatar yapıyorum, tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar, arkadaşlar. Kiss Mars. Kiss Mars. <laughs> Kiss Mars'tan bir tane bir şey alacağım. Saç almak istiyorum. Kiss Mars'tan saç. Neyse. Saç almayalım. Ay, Kiss Mars var. Her yerde Kiss Mars var.
Bir dakika. Buraya ayaksız yazacağım. Delta'yı ben Serious. Hmm, who shady Packets? On and off. İşte bilmiyorum ne dediğimi. Ben söylüyorum işte. Three. Denedim, almak istemiyorum. Tamam, almak istemiyorum. Bunu three over'e basıyorum. Olmuyor. Ama bunu almalıyım. Three over. Güzel güzel. Güzel. Three over. İşte bu ne ya? Three over. Ne güzel oldu lan. Ama tişört giymek istiyorum ben. Oha, bu zaten şey yapıyorum. Yes be, buldum be. Yes. Buradan bir tane bir şey three over. Aa, doğru ya. Doğru ya arkadaşlar. Buradan kıyafet seçmeliyiz. Buradan güzel bir kıyafet e, almak istiyorum. Yok. Güzel bir kıyafet yok arkadaşlar. Güzel bir kıyafet. Bir dakika. Alayım mı? İşte alayım mı? Aa, ne oldu? Yapsana. Tabii arkadaşlar, tabii tabii tabii. Tişörtten bunları almalıyız. Klasik tişört. Klasik tişörtler yapacağım ben. Trio.
Arkadaşlar karakter değiş değiştiriyorum arkadaşlar. Çok konuşmuyorum ya arkadaşlar. Konuşmuyordum. Videoyu saydırabilirsiniz. Ben karakteri yapmıyorum. Hızlandırabilirsiniz. İsteseniz. Ben içimden ne söylüyorum diyorum ki ben konuşuyorum mu? Neyse arkadaşlar. Shorts. Hayır saç. Yes be, saça geldik. Saç saç. Saç da bok gibi. Hatis. Hatis ne? Faç. Faç ne? Faç faç faç. Bunu yapacağım. Arkadaşlar ve ee, bir dakika arkadaşlar. Ramaya ver. Bu arada bu e, erkekler için. Bir dakika. Bu arada erkekler için bakayım. Bu da erkekler için. Bak. Bu da erkekler için. Arkadaşlar çok hem erkek hem de kız olabilir. Çok. Çok. Hadi. Ha. Arkadaşlar karakterini gösterdi. Ne güzel oldum. Çok güzel oldum. Arkadaşlar uçuyoruz. Şimdi ben baş. Aa, beni görüyor musunuz?
Hardasan ha? Hey!